Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden eFootball 2024'te yeni bir challenge'da sizlerle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar eğer kaybedersem biliyorsunuz ki Neymar silerim videosunda Neymar'ı maalesef silmiştim. Ama yeni bir Neymar gelirse inşallah bedava güzel bir Neymar, onu da alırız. Ve evet arkadaşlar, bugün de arkadaşlar bir challenge yapacağım. Messi'yi şöyle koyalım çünkü challenge lazım. Arkadaşlar eğer bugün kaybedersem YZ karşı oynayacağım yine. Ronaldo artı Messi sileceğim arkadaşlar. İnşallah kaybetmem çünkü çok kötü olur benim için. Ya tamam hadi Neymar'ı sildik de yani Ronaldo ile Messi daha kötü olur. Yani iki tane oyuncu sileceğim bugün, risk budur da. Yani arkadaşlar o yüzden yani işimiz bayağı zor. Yine en iyi oyuncuda kalacağım. Biliyorsunuz ki dün geri dönüş yemiştik Allah'ım. Hala onu hatırlıyorum ya. Çok üzücüydü. Neyse arkadaşlar o zaman hız kesmeden başlayalım. Ve arkadaşlar rakibimiz Las Palmas. Deplasmandayız bu sefer. Güzel bir kadromuz var o zaman maça. Evet arkadaşlar deplasmanda çok iyi olmayı bekliyoruz. Dün yenildik. Maalesef Neymar'ımızı sildik ama bugün sildirmeyeceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Evet. Perone. Mika Marmol. Saul Jojo. Harry Kane indir. Olmadı. Alberto Moleiro. Harry Kane. Al topu. Inzaghi. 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 5. dakika. Neymar'ın yerine girdi. Her şey Neymar'ın intikamı için. Her şey Neymar'ın intikamı için arkadaşlar. 5. dakikada artık Inzaghi oynayacak. Ve Inzaghi attı golünü. İşte burada Harry Kane aldı. Mükemmel gördü Inzaghi. Inzaghi mükemmel kaçtı. Vurdu füzeyi. Inzaghi. Bayağı iyisin Inzaghi. Helal olsun. 1-0. Bu arada cidden en iyi oyuncu oynuyorum şu an yani profesyonel falan yapmadım. Oyuncu şeyini değiştirmedim. Bak bize kolay geliyor. Ama öyle demeyelim. Dün geri dönüş yedik. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Munoz. Yemeyelim gol. De Bruyne. Oynadı. Ronaldo. Ronaldo attı çalımını geçmedi. Saul Jojo. Alex Suarez. Mancini aldı. Oynadık. Ronaldo. Çekti top. Oo! Hocam. Ronaldo'yu sildirmeyiz. Abi Ronaldo silinmez. Messi de silinmez.
Ronaldo kaybettirmedi. Oynadı. Harry Kane oyna.
I am the king and will not be.
Inzaghi!
I am king, king and will not.
2-0. Inzaghi 2-0.
Will not, will not, will not be king, king and will not.
Inzaghi yine attı. Harry Kane.
I am king, king, king and will not.
İyi gördük orada. Harry Kane'i. Harry Kane çekti. Kaptırmadı Inzaghi.
Will not, will not, will not be king.
Mükemmel bir gol. 2-0. Haydi. Perone. Javi Munoz. Inzaghi. Inzaghi. Çek topu. Oynadı. Harry Kane. Harry Kane oynadı. Messi. Messi vurdurmalar. Kylian. Javi Munoz. Javi Munoz oynadı Sandro. Sandro. Kylian ver o topu. Sandro. Aldık. Alamadık. Hanko. Hanko aldı. Helalsiniz. Inzaghi. Sal Jojo. Mika Marmol. De Bruyne. Oynadı. Ronaldo. Çekti topu. Cristiano. Füze. Allah. Gol geliyordu. Ronaldo. Bu sefer sildirmeyeceğiz abi. Her şey Neymar'ın intikamı için. Inzaghi'ye iyi baskı yaptı. Wilson indir. Inzaghi'ye geçmedi. Singraven. Orayı tutun ya. White aldın onu. White. Bastoni. Ronaldo. Çek topu. Ronaldo. Yapma. Çalma atacaktım da. Hanko aldın. Lan nasıl alamadınız neyse. Bastoni. Oynadık. Oo, hocam hiçbir şey yok. Dikkat çıkmasın o. Yapma. Belki geçer ümidiyle yaptım da. Wilson. Ronaldo koş. Bir daha oynadık. Inzaghi. Çek topu. Inzaghi. Yapma Inzaghi. Inzaghi yapma şunu. Sandro hayır. Marvin Park. Kaptık. Haydi. Wilson. Oyna Wilson. Inzaghi. Çek şutu. Harry Kane. Messi. Messi. Lan. White. Çek topu. White orta. Inzaghi. Kaleci. Inzaghi hat-trick yapıyordu. Ah be. İlk yarı bitti. İlk yarının sonlarına doğru bir gol daha geliyordu. 2-0. Çok güzeliz. Helal çocuklar, helal. Helal Inzaghi. Mükemmelsin.
Bu arada hala hastayım arkadaşlar, yani burnum tıkalı şu an. Yani özür dilerim şimdiden. Ama geçmiş olsunuzu da alırım. Hanko. Inzaghi. Lan oha Inzaghi. Ne yaptın? Arkadaşlar geri alıp izleyin. Paket yedi lan. Ronaldo. Çok güçlüsün. Sen adamsın lan. Güzel çekti. Vur füze. Messi. Messi koş lan. Messi var ya seni yerim lan. İkinizi de yerim lan. Vur lan. Klasik. Ah. Keşke şey olsaydı. Uzak küçük lafam. Aha Ronaldo. Ronaldo oynadı. Messi. Messi vur. Vur lan. Ah. De Bruyne vur.
I am the king and will not be.
Gol. De Bruyne. 3-0. De Bruyne. Kevin De Bruyne buluyor golü. Messi vurdu olmadı. Ama Kevin De Bruyne aldı. Vurdu. 3-0. Messi. Helalsin Messi. Hayır, helalsin Messi diyorum. Messi vurdu. De Bruyne. Perone. Yenilmeyeceğiz. Yenilmeyeceğiz. Alex Suarez. Alex Suarez. Hanko. Inzaghi. Inzaghi. Lan yanlışlıkla yaptık. 65. Oh. Wilson. Inzaghi. Ya. Alın. Bastoni. Bugün adamlara atak şansı yok. Vermeyeceğiz. Abi, bu sefer hata yapmayacağız. Bize şansımıza kolay takım geldi. O avantajımızı iyi kullanmamız lazım. White aldın onu. Onu da alsanıza. Perone. Sandro. Kirian hayır. Lan De Bruyne niye geri uzaklaştırmadın? Neyse. Evet. Javi Munoz. Tutalım abi, gel gel. Gel yakalayayım. Gel gel. Lan. Orta. Şey. Bizden bir değişiklik var mı? Yok. Yok var. Messi çıkmış. Inzaghi. Neymar. Lan dur az şeyi sandım lan. Wilson yerine Mikel Merino girmiş. Otomatik oyuncu değişikliği yaptım bu arada arkadaşlar. Otomatik oyuncu değişikliği yapıyor bende.
Ayarı. Arkadaşlar Neymar'ı görünce şey sandım ya. Şu bizim sildiğimiz Neymar sandım lan. Aga be. Özledim lan. Çok iyiydi o. Neyse. Inzaghi! Neymar! Bu Neymar'ı da yani bedava verilen Neymar. Şimdi atalım. Oynadık. Mikel Merino. Oğlum oraya mı oynuyor? Neymar'a oynuyorum ben. Nereye oynuyorum? Aha.
I am the king and will not be.
Oynadık. Inzaghi!
I am
Inzaghi! Saygı abi, saygıdır. Inzaghi! Hat-trick yapıyor. İlk maçında hat-trick yapıyor Inzaghi. Inzaghi. Bugün coştu Inzaghi, bugün coştu. Mükemmel bir gol. Neymar'ın intikamını yüzlerce kez alacağız. Daha bu yeni başladık. Jaime Lloyd. O aldık hocam. Neymar. Inzaghi. Geçmiyor. 90+3. Yendik abi. Net yendik. Ama bir gol daha atalım hocam lütfen. Hayır. Mancini. Hocam bitirme. Bitiriyor ve yeniyoruz. Ve evet. Kazandık. Inzaghi hat-trick yapıyor. Bu sefer silmiyoruz. Neymar'ı, ay Neymar diyorum. Ronaldo ile Messi'yi bu sefer sildirmedik. Silmiyoruz. Bayağı iyi oldu. Ben bayağı eğlendim arkadaşlar. O zaman haydi elveda arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Her gün bir video atıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.